Arkadaşlar hayırlı haftalar. Muhteşem mini P C'lerimiz. Daha önceden de bunu e, yaparken çok videolarını çekmiştik. Bir masanın üzerinde küçük bir bölümde görüyorsunuz altı tane var. Zaten boyutlarını daha evvelden söylemiştik. E, masanın üzerinde gerçekten çok az bir yer tutan altı bilgisayar. altı tane. Boyutları kabaca bir daha ölçelim. yirmi küsür santim uzunluk var. En uzun tarafı o zaten. yirmi dört santim gibi bir şey. Ve soldan sağda on beş santim gibi son derece kompakt mini bir tasarım. Özelliklerini zaten biliyorsunuz. Ee, üç bin yetmiş ya da üç bin altmış Ti ekran kartı, altmış dört gigabayt RAM vesaire. Tabi değişik konfigürasyonlarda olacak ve satılacaklar. Şu an çok merak eden arkadaşlarımız vardı. Redshift'le e, benchmark yaptım. Şu an e, şeyini, konfigürasyon dosyasını edit ederek arka arkaya peş peşe on tane yaptım. Hepsinde sonuçlar aynı. Hani ısındıkça yavaşlayacak mı gibisinden. E, dört dakika sıfır beş saniye, dört dakika sıfır beş saniye, e, dört dakika sıfır altı saniye, dört dakika sıfır altı saniye, dört dakika sıfır altı saniye. O şekilde gidiyor. dört dakika sıfır altı saniye. Şimdi bir tane daha yapıyor. Ve e, bunu nasıl yaptığımı soran olursa Run Benchmark'ın içinde, pardon bir tane daha açtım. Bunu edit ederseniz sağ tuşa tıklayıp düzenle. Ee, bunun içine şu son e, satırı defalarca kopyalayıp kaç tane yapmak istiyorsanız, isterseniz yüzlerce de yapabilirsiniz. Kopyalayıp kapatırsanız o kadar defa bunu çalıştırdığınız zaman arka arkaya benchmark yapıyor. Bu arada ısı olarak da maksimum ısıyı göstereyim. Arkadaşlar yetmiş dokuz dereceyi geçmemiş şu ana kadar. Ee, an itibariyle yetmiş sekiz derece gördüğünüz gibi kart. Ee, gerçekten olağanüstü bir bilgisayar bitirdik. Ee, boyutlarıyla bir de çanta aksesuarı da var. Bunu da size söyleyeyim. N on bire şu an bir model olarak koyuyoruz ve size bu videonun altına satış linkini de koyacağım. İlgilenen, almak isteyen, sipariş etmek isteyen olursa iletişime geçebilirsiniz.